Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş yayına katılacak bu noktada. Cemal Bey hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Bugün biliyorsunuz enflasyon raporu toplantısı günüydü ve e, revize etti Merkez Bankası beklentisini. Önce orayı sorayım. Bekliyor muydunuz? Genelde beklenmiyordu çünkü hafta boyunca ben bekleyen duymadım. Merak ettim. Sizin için de sürpriz oldu mu?
E, açıkçası yani bu kadar erken belki beklenmiyordu. Biz de e, beklemiyorduk belki ama yani e, çünkü hala e, aralığın içerisindeydi. Aralık olarak düşündüğümüz zaman işte on altı ile yirmi altı arasındaydı.
Hı hı.
Ama tabii Ocak ayı biraz kafa karıştırdı. Çünkü özellikle e, Ocak ayındaki şeylerde, rakamlarda üç nokta dokuz gibi beklentimiz vardı. Piyasa beklentileri de dört nokta üç civarındaydı. E, bu tabii beş gelince ki Merkez Bankası'nın aslında P P K kararında da şu o, söylem vardı. Yüksek gelecek ama beklentilerimizin dahilinde bir yükseklik gibi konuşulunca piyasa biraz öyle anlamıştı. E, ama tabii dışarıdakiyle içerideki algı da farklı olabiliyor yabancı ve yerli arasında da. Ama şu an için gördüğümde sanki bir realist bir şeye, paterne oturdu gibi görünüyor. on dokuz yirmi dokuz arasında yüzde yirmi dörtlük bir ortalama şeyi de. E, tabii ki şu andaki eğilim bizim normalde yirmi dört nokta dokuz civarında bir beklentimiz vardı e, yılın sonu için. İlk çeyrek, ilk Ocak ayında üç nokta dokuz koyduğumuz için şimdiden bir puan yukarı sarkma riski oluştu.
Hı hı.
Yani şu anda herhalde yine genel beklentiler yirmi altı ile yirmi dokuz arasına doğru e, gidiş şeklinde olacak şu anda Merkez Bankası yirmi dört beklerken.
Şimdi tabii yani bu revizyonun enflasyon beklentisi üzerindeki, enflasyon algısı üzerindeki etkisi de kritik bir konu. Şimdi zaten aşağı yönlü olmakla beraber son dönemde yüksek seyreden bir hane halkı enflasyonu, işte reel sektör beklentisi takip ediyoruz. Şunu sormak istiyorum, yani şimdi zaten yüksek beklentisi olan, enflasyonun yüksek seyredeceği beklentisine sahip olan kesimin E, yatırım tercihleri bu ortamda nasıl şekilleniyor, şekillenecektir? İşitebildiniz mi?
Şöyle, öncelik halindeyiz. Politika faizi yavaş yavaş aşağı inecek beklentisi var.
Hı hı.
Şimdi biz kırk beşlerden yıl sonuna kadar yüzde otuza kadar politikayının ineceğini düşünüyoruz, politika faizi. Şimdi bu beklenti var ama burada tabii hızı nasıl olacak? Hazirana kadar bir döngü var. Haziran'dan sonra hızlanacak mı ee, bakışı var. Bazı kesimlerde Hazirana kadar da yavaş gidebilir var. Bazıları belli bir tempoda gidecek beklentisi var. Şu anda şekillenme aşamasında ama Ocak ayı tabii birçok yönle-, yönetilen fiyatların olduğu dönem. İşte süte dahi vesaire zamlar geldi. yüzde on beş çiğ süte, e, tabii ki, e, piyasadaki artışları daha az oldu. yüzde on civarında ama yani en temel ürünlere dahi, e, zam da geldi. E, birçok işte köprülere kadar, e, biliyorsunuz birçok, e, dolaylı olan faktörlere de bir zam, e, gelmiş oldu. E, ama hala şu anda böyle yönetilebilir noktada. Şubat ayı önemli olacak, kısa bir ay. Bir de Ramazan ayı tabii ki, e, önemli. Hoş bulduk.
Tamam, tam e, şunu sormuştum aslında ben. Enflasyon beklentisi yüksek kesimin yatırım tercihleri nasıl şekilleniyor?
Tabii şu anda hala tabii mevduat, e, cazip halde görünüyor. Şu anda izlenen politikalarla T L'de kalmak avantajlı görünüyor. E, bu da tabii biraz böyle bekleyelim, e, görelim durumu oluşturuyor. E, insanlar biraz daha parayı tutma yönünde hareket ediyor hala ama bu inanç arttıkça faiz indirimlerine olan inanç, e, diyeyim, e, ki bu gelişmelere göre tabii ki içsel dışsal gelişmelere biraz daha diğer tarafa kayacak diye düşünüyoruz. O nedenle biz normalizasyon, diğer tarafta derseniz daha riskli varlıklar olan işte hisse senedi ve daha işte yatırımlar, e, ya da işte ev ala-, alacak kişi ya da işte, e, ne bileyim iş yeri alacak, e, işte gayrimenkuldeki yatırımlarda falan bunlar için biraz daha bir bekleme dönemi oluşabiliyor. Bir geçiş dönemi diyelim. E, biz burada genelde, e, bakışımız hisse senedi tarafında olumlu olduğu için şunu söylüyoruz yatırımcılara. Evet, önümüzdeki üç beş ay yine faiz getirisi çok cazip gelebilir. Fakat burada faizlerin ineceğine ilişkin beklenti güçlendikçe ki, ki burada bir ekonomik program uygulanıyor. E, bu durumda bir bakacağız ki biz, e, bir anda eğer faizler düşmeye başlarsa yılın ikinci yarısında bir, bir bakacağız ki diğer varlıklar, hisse senetleri çok daha cazip hale gelecek. O dönem geldiğinde ama, e, tabii ki o kadar ucuz fiyatlar bulunmayacak. Bu evler için de geçerli. Şu anda daha ucuz ev alabiliyorsunuz ama faizler düşmeye başladığı zaman görüyorsunuz ki fi-, varlıkların fiyatları da yükseliyor. E, biz bu geçiş sürecinde olduğumuzu, e, düşünüyoruz.
Hı hı.
Tabii ki her ay önemli olacak. Yine altını çizeyim. E, Kasım zor bir aydı. Aralık'ta güven biraz arttı. Şimdi Ocak enflasyonunda bir de P P K metnini okuduğunuz zaman yani böyle bir geçiş süreçlerinde tabii ki kontrol edilemeyen birçok şey olduğunu da vakıf hale geliyor herkes. Zaten enflasyonda kötümser olan bir kesim var. Yapıcı bakmaya çalışan bir kesim var ama hala zorlu sürecin önemli, e, noktalarındayız. Herhalde bu yani Mayıs, Mart önemli olur her zaman. Mart ve Haziran arasında bu geçiş sürecinde olacağız. Şimdilik biz daha çok Enflasyona karşı korunaklı, çok fazla borcu olmayan, dengeli bilançosu olan şirketlerle birlikte daha çok hisse senedi tarafında şey yapmaya çalışıyoruz, değer yaratmaya çalışıyoruz. İşte bir yıl ve üzeri perspektifle. Ama çok kısa vadeli durumda bakarsanız yani şu anda tatlı gelen bir kısa vadeli e, sabit getirili getirisi var. Para piyasalarında bile hiçbir şey yapmayın, e, oradan bir getiri sağlıyoruz. Ama bunun da sürdürülebilir olmadığını e, düşündüğümüz için biz herkesin biraz daha hazırlıklı olması gerektiğini e, düşünüyoruz. E, kurlarda ne olabilir? Tabii bu da e, kurlardaki şey kırıldı. Yani korkular yine temkinli tabii, uzun vadeli fiyatlamalar onu gösteriyor ama e, şimdi tabii reel ekonomideki gelişmeler de bunda belirleyici olacak. Sadece e, hala zor bir süreç içerisindeyiz ama iyi haberi vereyim. Yani normalleşme öyle ya da böyle devam ediyor. Jeopolitik konuları takip ediyoruz. E tabii Türkiye'de politika her zaman bir bir anda bozulabilecek şeyler oluyor. Ama tabii dedikodular, e, ne bileyim birçok konu oluyor. E, ama tabii orada da biz e, şu an için seçim olmaması, e, o doğru kararlar alınması konusunda daha zor kararların alınabildiğini görüyoruz, düşünüyoruz. Ama bu adaptasyon sürecinde tüzel olarak tüzel kişilikli şirketlerin sıkıntılı çok olduğunu çok sıkıntılı görmüyoruz. Fakat bireylerin tabii bu asgari ücret sonrasında ve önümüzdeki dönemdeki hayat pahalılığı içerisinde durumunun biraz daha hala kritik olduğunu göreceğiz. Bunu da yılın ilk altı ayında şey yapacağız, test edeceğimizi söyleyebiliriz.
Peki Cemal Demirtaş, şimdi baktığınızda bir yandan da hani e, hisse tarafında e, bu ortamda gıda tarafı bir müddet daha cazip duracak gibi görünüyor. Yani hem e, enflasyon etkisi üzerinden hem de I S O beş yüz, I S O P M I tarafına baktığımızda da elinin üzerinde kalan tarafta yine gıda, yani e, genişleme noktasında durmaya devam ediyor. Dolayısıyla hani defansif sektörler olarak konuştuğumuzda gıda ve gıda perakendesi yine ön planda gibi görünüyor. Ne dersiniz ve bunun yanına bu minvalde ekleyecekleriniz nelerdir? Bir de arkasından kısaca bankacılık tarafını da konuşalım. Hani bankacılıkla ilgili çok konuştuk şu ana kadar ama bir yandan da bu ortamlarda yani faize ve yüksek enflasyona çok duyarlı bir sektör olması nedeniyle de e, orada işte ne diyelim zaman zaman sert hareketleri takip ediyoruz.
Aynen, aslında e, ya bir bankacılık tarafı var. Yukarıdan aşağı dediğimiz bir bakış açısı, yani enflasyonla mücadele devam ediyor ve enflasyon düşecek zaman içerisinde diye.
Bu senaryoda bankalar e, geçen yılda zaten iyi performans gösterdi. Bu yılda muhtemelen devam edecek. Çünkü kar, şirket karları da göreceğiz. Şimdi bankalar bu tarafta dursun. Burada da e, yine e, biz birkaç bank, işte Akbank, Yapı Kredi, T S K B ve Vakıfbank'ı biraz daha ön plana çıkarıyoruz. Öte yandan sizin bahsettiğiniz gibi bizim ana senaryomuz da omurgasında da şunu söylüyor. Diyor ki bankalardan zaten çok uzak kalamıyorsunuz. Orada birkaç tanesini deneyin portföyünüzde. Ama diğer tarafta diyoruz ki biz bu geçiş sürecinde normalizasyon süreci çok rahat olmayacak. Burada yine ağacın en e, aşağısındaki diyelim ya da dalın daha yere yakına kolay ulaşılabilecek meyve olarak gördüğümüz gıda perakende olsun, telekom olsun buna e, bu sektörlere olan ilginin iyi olacağını düşünüyoruz. Geçen yıl zor bir e, yıl geçti belki ama biz şu anda çok geride kalan şoku yine ön plana çıkarıyoruz. Şok marketi, ardından Migros ve BİM, bunları yine söylüyoruz. Gıda sektöründe Ülker'i söylüyoruz. Telekom'da da biz yine vazgeçilmeyecek taraflara daha çok bakıyoruz. Yani tüketici sıkışıyor. Siz belki diğer büyük e, maliyetli ürünleri almayı geciktireceksiniz ama genel olarak temel ihtiyaçlarınızı e, alacaksınız varsayımıyla bakıyoruz ve bu şirketler e, burada daha dayanıklı olacak. Zamanı geldikten sonra biraz daha e, sanayi şirketlerine de bir hareket göreceğiz. Şimdi zaman zaman tabii çok düştüğü için bazen işte demir çelikte diğer şeyde hareketler oluyor ama biz bunların prematüre olacağını şu aşamada e, düşünüyoruz. Şimdilik biraz daha böyle e, bu enflasyon sürecinde hem dayanıklı olan hem de insanların vazgeçilmeyeceği taraf gördüğümüz alanda önümüzdeki altı ayda gidilmesi gerektiğini, zaman içerisinde enflasyonla ilgili güçlendiği vakit e, ekstra bir şey göreceğiz. Yine bankalar da rahatlayacak. E, ama daha sonra belki global iyileşmeyle birlikte e, daha tüketim tarafını e, göreceğiz. Daha doğrusu işte emtia tarafını göreceğiz. E, o yüzden şu anda bizim portföyümüzde işte yakın zamandaki Ata Yatırım Strateji raporunda da e, holding olarak işte içinde banka olduğu için Sahol'i e, şey yap, tercih ettik.
Evet.
E, perakendeleri söyledim, gıdaları söyledim. Bir de birkaç sektörde spesifik hikayesi olan işte Tofaş gibi, e, biraz da işte T A V Havalimanı gibi e, belli bir dengede bakmak gerektiğini e, düşünüyoruz. Bu süreç içerisinde de tabii ki çok geride kalmış e, küçük şirketler de var. E, Bunlara da sıra gelecek diye düşünüyoruz ama asıl bu büyük hikaye gerçekten aşı tutacak mı? Bu da bu ayı biraz negatif bir ruh haliyle başladık belki ama bu, bu işlerin hala bir niyet olduğunu görüyoruz. O nedenle yeniden biraz daha rayına girme olasılığını biraz daha yüksek tutmaya açıkçası devam ediyoruz. on iki aylıkta e, borsada yüzde kırklık bir e, potansiyel görüyoruz. yüz on dört bin endeks seviyesi. Bunu da her dört, işte üç ayda bir değerlendiriyoruz diye e, altını çizmiş olayım.
Çok çok teşekkürler Cemal Demirtaş katıldığınız, katkınız için.